Merhaba sevgili dostlar. Yaklaşan 2023 seçimleri öncesinde Cumhuriyet Halk Partisi ve Cumhuriyet Halk Partililer için son şans. Evet, bu seçimler 2023 seçimleri çok enteresan bir hal aldı. Cumhuriyet Halk Partisi biliyorsunuz ki Türkiye'nin en eski partisi, Cumhuriyet'le yaşıt. Atatürk tarafından kurulmuş ve bir doktrin üzerine inşa edilmiş, yani halkın bildiği tabiriyle altı ok ilkeleri üzerine inşa edilmiş bir siyasi parti. Şimdi geldiğimiz süreçte bakıyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi 80 yıl boyunca Ecevit'in çok kısa bir tek başına iktidarı haricinde vatandaş tarafından iktidara taşınmamış. O da biliyorsunuz Kıbrıs Barış Harekatı'nda rahmetli Bülent Ecevit'in milli bir duruş sergilemesi ve hemen peşine yapılan seçimlerde de vatandaş bunu tek başına iktidar olarak ödüllendirdi. Ama o tarihten bu tarihe Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir zaman tek başına iktidar olamadı. Fakat siyasettir bu. Siyasette bir dönem iktidar olursun, öbür dönem kaybedersin. Gayet doğaldır bu. Siyasetin akışı içinde doğaldır. Burada son şans dememdeki kasıt 2023 seçimlerini kaybedeceği için değil, zaten kaybedecek. Durum onu gösteriyor. Neden onu gösteriyor? Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu ne kadar böyle vatandaşın yarasına tuz basacak, canını acıtacak iş varsa bunları yapıyor. İşin gelinen noktasında Kemal Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partililerin de canını acıtıyor. Son şans dedim. Son şans diyorum çünkü sebebi şu. Cumhuriyet Halk Partisi köklerinden koptu, kopmak üzere. Öyle bir hal aldı ki Cumhuriyetçiliği, Osmanlıcılık, ikinci Osmanlıcılık hatırlayın veya ikinci Cumhuriyetçilik diyen insanları teslim etmeye başladı. Bunlar temsil ediyorlar. Bu Altan kardeşler vardı hatırlarsınız, en büyük savunucuları onlardı. Hani FETÖ iltisak nedeniyle cezaevine giren kardeşler falan vardı. Onları kastediyorum. Cumhuriyetçilik bu tür adamların eline kaldı. Bakıyorsunuz milliyetçiliğe, Sezgin Tanrıkulu gibi adamların eline kaldı. Öyle bir hal aldı ki Cumhuriyet Halk Partisi Kemalizm faşizmdir diyen eski Taraf Gazetesi yazarı, şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti meclisi üyesi, aynı zamanda da genel başkan yardımcısı, İzmir bölgesinden birinci sıra milletvekili adayı Yüksel Taşkın'ın eline kaldı. Yani Cumhuriyet Halk Partisi inanılmaz bir olay girgefinin içine girmiş vaziyette. Şimdi öyle insanlar var ki hepiniz biliyorsunuz. Mesela Sadullah Ergin'i biliyorsunuz. Sadullah Ergin, hani Ergenekon davaları deniyor. O da diyor ki ben Ergenekon'dan sonra Adalet Bakanı oldum. Halbuki vatandaşın ağzına yerleşen şeklidir o. O da kelime oyunu yapıyor. Çünkü o operasyonlar silsilesi bu memlekette Atatürkçü insanlara karşı yapılan, Atatürkçü askerlere ve dışarıda bulunan sivil insanlara karşı yapılan bu operasyonlar sadece Ergenekon davasından ibaret değil. Ergenekon var, Balyoz var, Ayşe davası var, İzmir Casusluk davası var. Bunların hepsi biliyorsunuz çöktü. FETÖ'nün operasyonu oldu anlaşıldı. Bu dönemlerin Adalet Bakanı Sadullah Ergin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, Türk milletine, Atatürk'e, hatta Cumhuriyet Halk Partisi'nin temel ilkelerine meydan okur bir şekilde Kemal Kılıçdaroğlu tarafından Çankaya'ya, hem de Çankaya'ya aday yapıldı. Onun gibi çok isim var. Yani Okan Konuralp var mesela. Okan Konuralp, Abdullah Öcalan'ı seven ve onu övücü Twitter paylaşımlarıyla meşhur birisi. Aynı zamanda ne hikmetse LGBT'ye falan da çok düşkün birisi. CHP'de bu arada çok var bu tip insanlardan. CHP'de derken normal vatandaşı kastetmiyorum. CHP'li arkadaşlar. Sizi falan kastetmiyorum. Siz de bizim gibi Anadolu'nun insanlarısınız. Yönetimi ve milletvekilliğine seçilen insanlardan bahsediyorum. Aday gösterilen insanlardan bahsediyorum. Şimdi mesela bir Gökçe Gökçen var. LGBT konusunda inanılmaz şeyi var bu insanın, böyle düşkünlüğü var. Nereden aday gösterilmiş bu? Gökçen İzmir'den aday gösterilmiş yine. <laughs> O öyle şey yapmış ki bu transseksüellerin, çok özür diliyorum sizlerden. Hani ameliyat oluyorlar da kadın oluyorlar ya hani. Onun SGK tarafından karşılanması gerektiğini söyleyebilecek kadar uçuk fikirler olan birisi. Şimdi bu insanlar CHP'yi temsil ediyor. Mesela Mustafa Yeneroğlu var. O da LGBT'ci.
Mesela Gülizar Biçer var. Bu da PKK ve FETÖ'cülerin kanun hükmünde kararnameyle atılan, bu biliyorsunuz FETÖ'cü ve PKK iltisaklılar kanun hükmünde kararnameyle devletteki görevlerinden atıldılar işten. Bunların tamamının işe döndürüleceği böyle bir FETÖ sevdası oluştu. Yani laiklik ilkesi Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu tarafından sanki FETÖ'cülere emanet edildi. FETÖ severlere emanet edildi veya iltisaklılara emanet edildi. Yani bizdeki algısı vatandaş olarak bu. Sizdeki algısının da bu olduğunu biliyorum aslında. Yani sokakta, yolda, sokakta, misafirlikte falan konuşuyoruz biz bunları CHP'li arkadaşlarımızla. Sohbet ediyoruz ve inanılmaz rahatsızlar. Bir çıkış yolu da bulamıyorlar şu anda. Bütün sıkıntılar da bu aslında. Şimdi milliyetçiliği dedik, Sezgin Tanrıkulu gibilere veriyor. İşte başka kim var? Mesela bir tane eleman var. Bu arkadaş CHP'nin Yalova birinci sıra adayı. FETÖ'ye yardım ve yataklıktan ceza almış bu arkadaş. Ama hükmün açıklanması, geri bırakılması diye hukukta bir tabir var. Cezayı alırsın ama cezayı çekmezsin. İlk suçta falan yaparlar genelde bunu. Geriye atarlar. Bir daha yaparsan bu tür konuları cezayı çekersin. Bu şahıs mesela ceza almış ama Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir partinin hem de Yalova'dan hem de birinci sıradan aday gösterebiliyor. Peki Kemal Bey bunu neden yapıyor? Ha, Cemal Enginyurt'u da söylemeden geçemeyeceğim. Cemal Enginyurt da hayırlı olsun. Bir takım arkadaşlar diyecektir ya o Demokrat Parti'nin adayı işte ittifakla giriyoruz falan. Allah aşkına yapmayın. CHP'nin listesinde yani. CHP'nin listesinde bu. Yapsın da biliyoruz. Hiç fark etmiyor. Kavgacı, kavgacı derken böyle değişik bir adam canlı yayında gazeteci dövüyor mesela. Şimdi hal bu hale geldi. Peki Kemal Kılıçdaroğlu bunu niye yapıyor? Yani öyle ya saf bir adam değil yani sonuç itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi gibi Cumhuriyet tarihinin en eski siyasi partisinin başında genel başkan olmuş. 10 tane 11 tane mi seçim kaybetmiş ama ona rağmen Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında durabiliyor. Durabiliyor yani. Hepimiz bunu görüyoruz. Bu iyi bir zekası olduğunu gösteriyor. Yani siyaseti biliyor. Siyaseti iyi biliyor ve iyi okuyor. Peki iyi okuyup iyi bilmesine rağmen yani neden böyle Atatürkçülerin, ulusalcıların hoşuna gitmeyecek, milliyetçilerin hoşuna gitmeyecek, toplumu genelini kucaklayacak politikalar üretmiyor? Atatürkçüleri ve ulusalcıları böyle ne bileyim işte biraz aşağılara itiyor. Hiç düşündünüz mü bunları?
Ben size söyleyeyim, neden son çıkış dediğimi de söyleyeceğim. Neden son şans dediğimi de söyleyeceğim. CHP ve CHP'liler için. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir tane hesabı var. Kemal Kılıçdaroğlu görüyor bunu. Neyi görüyor? 2023 seçimlerinde Tayyip Erdoğan'ın karşısında seçim kaybedeceğini biliyor. Biliyor ama bütün amacı Muharrem İnce'nin bir önceki seçimde aldığı oydan bir oy fazla alabilmek. Bütün hesap bunun üzerine. Ola ki bir aksilik çıktı, onu da alamadı. Bu milletvekilleri adaylarıyla Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'nda kongrede yerinde kalmak. Biliyorsunuz kongreyi bu endişeleri nedeniyle seçimden sonra ertelemişti. Halbuki diğer partiler yaptı kongrelerini. Kimse de bir endişe duymadı. Kesin kazanacağını düşünen bir aday da bir endişe duymaz. Yapar kongresini, kanını tazeler ve daha güçlü bir şekilde girerdi. Siyaset bilen herkes bunu böyle bilir. Kan yenilemektir kongreler. Ama Kılıçdaroğlu bu kaybetmenin hesabını yaptığı için yaptı. Milletvekilleri biliyorsunuz doğal üst kurul delegeleridir zaten. Ve bölgelerde siyasete hakim olan insanlardır. Dolayısıyla kendine bağlı bir ekip, Cumhuriyet Halk Partisi'ne değil de kendisine bağlı bir ekip oluşturdu. Yoksa bu Yüksel Taşkın'ın ne karşılığı var Cumhuriyet Halk Partisi'nde? Kaç delegesini bilir, kaç Cumhuriyet Halk Partili vatandaşı bilir, oturup sohbet etmişliği vardır. Ama bir başka aday koysa ne bileyim işte, kimi söyleyeyim tam onu da bilemiyorum ama mesela bir Barış Yarkadaş koymuş olsaydı örnek. Barış Yarkadaş en kılcal damarlarına kadar Cumhuriyet Halk Partisi'ni bilir, delegesini de tanır, vatandaşını da tanır. Yani bir destek alırdı ve ona göre bir hamle yapardı, etkilerdi de. Ama şimdi gücü bulunduran insanları kendi etrafında toplamak için onlara bir güç ihdas ettiğini düşünüyorum ben. Ve bütün amacının da Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapmak yerine kendisinin o koltukta kalması gerektiği düşüncesi. Peki nasıl gider? Önce şu soruyu sorayım. Kemal Kılıçdaroğlu'yla bu yol yürünür mü? Siz mesela bu altı partinin işte dışarıdan HDP destek veriyor biliyorsunuz. Açıklama yapıyor. Kandil bile açıklama yapıyor. Yani bunun lamicimi yok. AK Parti'ye ve MHP'ye verilecek o işte Devlet Bahçeli'ye ve Tayyip Erdoğan'a verilecek oy bize kurşun olarak döner demek. Onun karşısındaki en güçlü aday olan Kılıçdaroğlu'na verin demektir. Aptal olmak lazım bunu anlamamak için. Fakat öyle bir insanları oluşturmaya çalışıyorlar ki Gitmeyeyim derdinde. Sizin bu durumdan rahatsız olduğunuzu biliyorum, konuşuyoruz. Şimdi seçim kaybetmek her şey demek değildir. Belli ki bu Tayyip Erdoğan kazanacak. Çünkü adam ben TOGG yaptım diyor, araba yaptım diyor. Bu eline soğan alıyor çıkıyor. Adam ben milli muharip uçak yaptım diyor. Bu ben Aleviyim diyor çıkıyor. Adam ben ne bileyim işte insansız hava araçları yaptım, İHA'lar yaptım, SİHA'lar yaptım diyor. S-400'ün yerine geçecek füzeler yaptım diyor. Uzaya uydu gönderiyor. İşte İstanbul Ticaret Merkezi'ni oluşturuyor falan. Bu çıkıyor. Sana söz diyor. Ya hangi sözünü tuttuğuna sana inansın vatandaş. O da biliyor olmayacağını. Siz de biliyorsunuz aslında olmayacağını. Geçen televizyon programında izliyorum, çok güzel. Hangi yorumcu da hatırlamıyorum. Şuna dikkat çekti. Bugün, hayır Serkan Toper Bey'di. Bugün Tayyip Erdoğan için ölürüm diyen yüzlerce belki binlerce vatandaş var. Devlet Bahçeli için de bunu söylüyorlar. Ama Kemal Kılıçdaroğlu için bunu söyleyen kimse yok dedi. Ve sonuna kadar haklı. Çünkü bir liderlik özelliği taşımıyor. Hepinizin rahatsız olduğunu da biliyorum. Köklü Cumhuriyet Halk Partisi'nde mutlaka Atatürk'e sahip çıkacak. Kuruluş felsefesine Cumhuriyet Halk Partisi'nin sahip çıkacak insanlar var ama susturuluyorlar. İşte tamamı atılıyor partiden. Bir şekilde tasfiye ediliyor. Televizyonlara çıkıyorlar, görüyorsunuz. Ya Deniz Baykal bile o ev oğluna bir ziyaret edildi. Yıllar sonra adam biliyorsunuz beyin kanaması geçirdi. Büyük rahatsızlıklar geçirdi. Allah rahmet eylesin. Ama hiç ziyaret edilmemişken adaylığını açıklamaya çok kısa bir süre kala gitti ve rahmetli Baykal da yüz ifadesinden bu hiç memnun olmadığını gösteren bir fotoğraf karesi vermişti. Şimdi bu Cumhuriyet Halk Partisi'nde bunlar tasfiye edildiler. Daha Sevigenler var, bir sürü Önder Savlar var, bir sürü kişiler var. Eğer bu son çıkışta, şimdi nasılını söyleyeceğim. Bu son çıkışta Kemal Kılıçdaroğlu'nu sandığa gömmezseniz, tekrar ediyorum, Muharrem İnce'den bir oy bile fazla alırsa, ki almasa bile mücadele edecek, bunun altyapısını yapıyor kalabilmek için o koltukta, bir oy bile fazla alırsa Cumhuriyet Halk Partisi bütün temel değerlerinden uzaklaşmış bir hal alacak. Düşünün, sizin temsilciniz, genel başkan yardımcınız, belki parlatılacak bu Yüksel Taşkın denen adam genel başkan yardımcısı çünkü. Belki genel başkan yapılacak Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Atatürk kurdu evet ama Atatürk'ten hiçbir iz kalmadı. Düşünebiliyor musunuz?
Dün AK Parti'yi eleştiriyorduk. Siz de eleştiriyordunuz hep beraber. İşte bu mengri mengri hikayesi var meşhur. Bu mengri mengri de bu Şivan Perver'in koluna girip sahneye çıkartan Ahmet Davutoğlu'yla aynı masada bu adam. Ya dün biz buna karşı çıkmıyor muyduk? Şimdi AK Parti kendisini düzeltti. Milli bir duruşu var. Bu safralardan da kurtuldu. Davutoğlu gibi. Kurtuldu. Milli bir duruşun içerisinde bile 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 isteye bunlarla nasıl bir arada olunabilir? Yani enteresan bir şekilde eksen kaymasının ötesinde bütün Cumhuriyet Halk Partisi'nin kodlarından koparılıyor. Siz bilirsiniz, bana göre hava hoş. Ama ben şahsen Atatürk'ün mirası olan bir partinin bu şekilde yok olup gitmesine gönlüm razı olmuyor. Niye bilmiyorum, muhtemelen Atatürk sevgimden, ama bunun için bazen der ki büyükler, iki adım ileri gitmek için bir adım geri gitmek gerekir. Bir ders vermek lazım. Siz bu FETÖ iltisaklıları, Sadullah Ergin gibileri, Cemal Enginyurt gibileri, ne bileyim işte değişik değişik Okan Konuralp gibileri, Gökçe Gökçen gibileri, bunları seçmek zorunda değilsiniz arkadaş. Hiçbir zorunluluğumuz yok bu hayatta. Mecbur muyuz LGBT'lileri, MGBT'lileri seçmeye? Biz ilacın parasını nasıl öderiz, bilmem neyi nasıl yaparız derken işte erkeğin kadın olması için ameliyatını SGK karşılayacak. Yani senin verginle kesilen parayla karşılanacakmış. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ama siz bilirsiniz. Ez cümle dostlar, size tavsiyem Kemal Kılıçdaroğlu'nun başında olduğu bir CHP'ye bir oy bile fazla vermemeliyiz. Siz bilirsiniz. İstediğiniz gibi kodlarınızdan kopun. Marjinal bir parti olur, durursunuz. Bu vatandaş da sizi cezalandırır. Siz derken Cumhuriyet Halk Partisi'ni kastediyorum, vatandaş olan sizsiniz. Cezalandırır ve bu seçimde bakın göreceksiniz. Oy düşüşünü de göreceksiniz. Başladılar zaten, yok halam da oy vermiyor CHP'ye, yok bilmem kim de oy vermiyor CHP'ye. Babacan'ın, Davutoğlu'nun lafları var biliyorsunuz. Meral Akşener zaten alttan alttan vuruyor. Gelin, fırsatınız bu fırsat. Yol yakınken geri dönün. Bunlara da gerekli dersi verin diyorum. Hepiniz de Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.